Arkadaşlar herkese Asmalı Köprü'den selamlar. Şu anda Asmalı Köprü'deyiz. Tahta köprü olarak geçiyor. Sadece yaya geçişleri için yüz seksen metre uzunluğunda bin dokuz yüz yetmiş üç yılında hizmete açılıyor. Şöyle Asma Köprüyü sallamak da tehlikeli ve yasakmış.
Sallanan bir köprü olmasıyla ünlü. Avanos'tayız bu arada. Önce bir onu söyleseydik iyiydi.
Evet. Evet doğru. Avanos'tayız şu an. Kusura bakmayın, daha yeni yeni alışıyoruz. Şöyle altımızda da <laughs> şunlara bak ya. Yalnız güzel sallanıyor ya.
Hep He, dengeni kaybediyorsun ya.
Bayağı iyi sallanıyor.
Hı.
Ama bir şey diyeceğim. İyi dayanıklı yapmışlar.
Ya aynen, gerçekten dayanıklı yap.
Bu kadar sallanmaya. Aa, kilit alacaktı.
Hı.
Buraya kilitle asıp anahtarını göle atıyorlarmış insanlar.
Ha.
Asma kilit alacaktık, unuttuk.
Anlamı ne acaba ya?
Ne bileyim.
Dilek tutuyorlarmış.
<laughs> Yapmışlar bir şeyler.
Yine de atmış zaten.
Baksana buraya sabitlemişler.
Aynen.
Çakmışlar buraya. Biraz da şurayı çekelim. Oo.
Burası muhtemelen piknik alanı falan olarak geçiyor da.
Evuş. Şu ayaklara bak, ayaklara.
Allah. Ne güzel gidiyor. Şimdi bak. Hızlanmak için arada iki vuruyor, devam ediyor.
Ne bağırışlar, ne bağırışlar, ne oluyor, ne oluyor?
Aa, bunlar fotoğrafı ne?
Aa, simit attılar galiba. Ona gidiyorlar. Aa, bak nasıl çullanıyor, bak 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 bak.
Üstüne ekmek atmışlar galiba kocaman.
Aynen. Bir şey attılar, ona, ona koştular.
Ekmek mi kalmış?
Ek, ekmeği süpürdüler abi.
Canım kamerayı düşürür.
Biz de atalım mı? Şuraya atalım, toplayalım hepsini.
Neyimiz var?
Gel bir tane ekmek alalım.
Ya ekmek almaya mı gideceğiz?
Ne olacak canım? He.
Hayır.
Gidelim bir tane ekmek.
Ekmek var mı o tarafta ya?
Ulan bulmamız lazım.
Bilmem, market falan vardır.
Mısır falan var. <laughs>
Olmadı dönüşte alırız ya, sıkıntı yok. Hayvanları şöyle toplayalım, fotoğraf çekeriz.
Burayı galiba piknik alanı park olarak falan kullanıyorlar. Başka bir şeysi yok. Allah.
Yani.
Gidiyordum.
Dikkat et, dikkat et. Bu bile sallanıyor lan. Ver bana.
Kocaman üç litre su almış. Yanlış yapmışsın hayatım.
<laughs> beş litrelik mi alacaktım?
beş litrelik bidon alsaydın, damacana.
Canım ben şimdi bunu bir saatte bitiririm zaten.
Sürükleye sürükleye gezdi. İyi. Hadi bakalım.
Ondan sonra lavaboya koşarım artık.
Yok işte, sıkıntı da orada, lavabo da yok herhalde.
Üfle dayı, üfle üfle. Nefesine sağlık.
Ebu ben geliyorum. Bak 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 süpürdüler ama ha. Allah kabul etsin abi.
Evde ekmekler kalmış da getirdim ya.
İyi yapmışsın Allah.
Yavruları çok baksana.
Bak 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 bak. Aha. Birbirlerini parçalayacaklar.
Ne güzel gidiyorlar.
Ne güzel. Gördün mü? Süpürdüler lan iki dakikada.
Şöyle ayakları çok da...
doksan üç Harbi'nden Kıbrıs Harekatı'na kadar Avanoslu şehitler. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Peygamber Efendimiz'e komşu olsunlar.
Karaya mı çıksın hayvan çağırıyorsa?
Gel.
Allah Allah.
Gel. Nasıl da bakıyorlar kuş.
Ya bir şey vermeyeceksin hayvanlar sanmıyor.
Arkadaşlar herkese Yaşayan Müze'den selamlar. Burada Hacivat ve Karagöz alını var. Var mı orada şeyleri? Kuş.
Buradan buyurun.
Oynatmıyor. Bunları şey yapabiliyor muyuz?
Oynatma şeyi. Oynatabiliyor muyuz abi?
Ee, oynatabilirseniz eğer yeteneğiniz varsa istiyorsanız ben size küçük bir gösteri yapayım.
Olur.
Valla olabilirse iyi olur abi ya.
Siz oynatın bir.
Nasıl görünüyor bilmem ki.
Karagöz Hacivat mı?
<laughs> Çok net değil canım ya. <laughs> Biraz daha yakınlaştır bakayım.
He.
Heh, tamam.
Ha, uzaklaştırınca mı?
Uzaklaştırdın mı, yakınlaştırdın mı?
Ben bayağı uzak tutmuşum. Şu an yaklaştırdım.
Heh, şu an iyi. Şu an biraz daha iyi.
Bu ötekini de kaldırayım.
<laughs> Kalır mı kalır abi?
Bunu iki elimle benim kullanmam çok zor. Siz şey yapın bize bir beyefendi. <laughs>
Sen bir yapabilirsin abi.
Tamam.
Ben çünkü.
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, buranın özel hocaları var.
Hı hı.
Tamam mı? Gruplarımız gelir.
Hı hı.
Nevşehir'den de hocalarımız gelir. Burada gösteri yaparlar. Ben çalışanım. Ben profesyonel değilim. Bilginiz olsun.
Tamam abi, sıkıntı yok ya.
Çok büyük beklentimiz yok abi.
Yani hatamız olabilir. Hay hak, hak dostum hak. Yar bana bir eğlence aman aman. Yar bana bir eğlence. Yıktık perdeyi eyledik viran. Koşup şu güzel misafirlerimize haber verelim hemen. İş bu perdenin aslı iki erdedir. Biri Hacı Cavcav bendeniz Karagöz'üm nerededir? Huu! Karagöz'üm nerededir?
Hay cehennemin dibindedir.
Yar bana bir eğlence aman aman.
Hacı Cavcav defol şuradan.
Yar bana bir eğlence aman bir eğlence.
Kafana gelecek şimdi düdüklü tencere.
Karagöz dayı, Karagöz dayı. Hı? Karagöz dayı, Karagöz dayı.
Ormandan mı geldi bizim ayı?
Karagöz dayı, Karagöz dayı.
Haydi geldim geldim ıspanak suratlı.
Aman Karagöz'üm hoş geldin, merhaba.
Hoş bulduk suda pişmiş bal kabağı.
Aman yapma Karagöz'üm, akıllı ol akıllı.
Sen de çok konuşma sivri sakallı.
Yapma Karagöz'üm, öyle deme yahu, çok ayıp, çok ayıp.
Ne? Param mı kayıp, ne kayıp?
Kayıp değil efendim, ayıp ayıp, biraz kibar ol.
Ne kiraz olayım canım?
Onu demiyorum Karagöz'üm, sen hiç mektebe gitmedin mi?
Ben hiç merkebe binmedim ya.
Karagöz'üm okul okul, okuman yazman yok mu?
Benim hiç kuyu kazmam yoktur.
Karagöz'üm sen hiç mürekkep yalamadın mı?
Ne?
Sen hiç mürekkep yalamadın mı?
Yaladım.
Neyi yaladın Karagöz'üm?
Bizim merkebin suratını yaladım.
Pi, Allah iyiliğini versin yahu. Onu demiyorum Karagöz'üm. Bir adam gelse karşına nasılsın Karagöz beyefendi dese sen ona ne dersin?
Sana ne derim?
Olmaz.
Bana ne derim?
Olmaz.
Olmazsa olmaz ya, cehennemin dibine kadar.
Olmaz efendim olmaz. Kibar olacaksın kibar. Bu dünyaya eşek geldin eşek gidiyorsun.
Sen de merkep geldin, merkep gidiyorsun.
Neyse her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Başka perdelerde görüşmek üzere.
Hadi bana eyvallah.
Eline sağlık abi. Ağzına sağlık. Sağ olasın.
Siz de alın. Yeni izleriniz ne güzel.
Teşekkürler, güzeldi.
Bunların kaval kemiğinden çıkar bir tane. Atmalı vurmalı bir oyun. Hatta bunun bir de deyimi var. Sen benden aşık atamazsın diye.
He.
Bu, bu oyundan geliyor.
Hmm.
Ee, bu evin sahibi de Hacı Nuri Bey. Bu adam e, bin dokuz yüz ikide yapılmış bu konak.
Hmm.
Hem albay hem doktor. Ee, burada bir dokuma odamız var. Burayı gezdikten sonra yukarılara doğru üç katlı kafanıza göre gezebilirsiniz.
Tamam.
Tamam, sağ olasın abi.
Size iyi gezmeler.
Sağ olun. Burada kilimcilik falan da çok şey ya, popüler. Turistler hep kilim alıyorlar.
Simsar geliyor diye kapıdan geldi haber. Halı gibi kızları başlarında örttüler. Dokuma iğnelerine bak ya.
Dönüyor.
Sizin o taraflarda da bu halı dokumacılığı falan yaygın zaten. Değil mi?
Hmm, orada var ya.
Evet. Midyat'ta biraz daha yaygın. Aa, odalar çok güzel ama.
Hı?
Odalar çok güzel.
Burası çocuk odası. Şu radyolara bak ya. Sipahi.
Aynen radyolar falan. Gaz lambaları.
Aynen. Güzelmiş la. Ne bu?
Otantik yani.
Yani.
Masal olur. Yok anlattık ama yazılarını da okuyamıyoruz ki.
Bunlar şeydi. Eski Türkçe. Uygur.
Ay şartelmiş. <laughs>
Şöyle bak. Uygur Türkçesi.
Hmm.
Gel bakalım şuraya.
Bak bebek var burada.
Hmm, beşik.
Hmm.
Baksana dikiş makinesi. Bundan babaannemde de var.
Hangisinde?
Şundan.
O ütüye bak.
Bunlar ütü de ya.
Olur hemen ya.
Hadi sülale boyu büyük olsun.
Al çantanı al.
Bir saniye.
Islat hocam sen.
Al alyansı çıkar.
Çamuru hisset.
Ebu alyansı al.
Yok. Ha. O içini kaba koyar gibi oy. İşi köfte gibi yapar gibi şey. Sıyırma hocam, sıyırma, sıyırma. Sıyırdığını at şuraya veya. Şöyle bak, şöyle.
Çamuru israf etme.
Elime bak, şöyle bak. Şöyle.
Heh.
Bana bak hocam.
Tamam abi.
Şöyle paralel. Şöyle demirden tuttuğunda balansını alın bak. Ona biz balans deriz.
Hı.
Tamam mı? Hadi bakalım. Nasıl oluyordu küllük? İçinde canlandır, beyne, beyninden dışına yansıt. Çok oyma hocam, çok oyma.
Biraz daha geniş. Heh.
Çok oyma, demiri delen. Demir de delinir vallahi oyma.
İyi mi şöyle?
On numara. Senin meslek ne hocam?
Benim
Sen ona devam et hocam.
<laughs> Değil mi?
<laughs> O işe devam et sen.
Çömleğe bulaşma.
Sen neye hiç uğraşma. İçine girdin mi çıkaman.
Yok abi zaten
Çıkaman içine girdin mi?
zaten
Ama gençleşin bak, o da var.
he?
Bunu yaptın gençleşin.
Diyorsun.
Bakayım hocam. Hiç hareket yapmıyorsun, tabire uyuyorsun hocam.
Z- zanaat zaten
Herkes yapamaz o işi.
yapamaz abi.
İyi balans yaptırmışsın ha. Aynı yere yapıyorsun ya. Şöyle bak hocam, sağ elimle şöyle içine doğru at kıvırıyor. Şöyle mi çek sağ elim hangisi? Sağ elimle.
Sağ solu karıştırdım.
Şu elini çek.
Sol elini çek sağ elime. Heh. Açma abi, yırtacaksın, yırtıyorum, yırttın, yırtılıyor.
Ee, gitti.
Açma bak, ben ne dedim? Kıvır dedim.
Bir daha yap abi sana zahmet.
Açtırmayacaksın, kıvır. Bak.
Ha şöyle yapacağım. İçe doğru.
Bak, tamam.
O şeyi alacağım, ben elinde tutacağım. Ne yapayım? Ne oldu?
Yengem senden becerikli oldu ha.
Vallahi.
Hisset, şey et. Heh.
Yap işte sigara koyma yerlerini.
Sigara koymanın yerini. Ha, tamam.
Bir tane de şurada yapayım.
Alkışlayın abim maşallah. Ama sen dediğimi tut, şu işine devam et sen kendi işine.
Tabii abi.
Sen kendi işine
Tabii ki.
Ha.
kaç göz yaptı ya.
Dört, ikisi misafir, ikisi kendi olur.
Dört, dört mü yaptın?
Eli bile çamur olmadı. Bırak sen şeyi.
Ya.
Maşallah.
Yapmadı ki hiçbir şey. <laughs> Siz yaptınız.
Ya bıraksam yırtacak belli. Getir.
Onu bir kartonun üstüne. Bunu nasıl götüreceğiz?
Verin.
Götürmek istiyor musun bunu?
Gel.
Götürelim ya. A, a, abimden hatıra.
O kadar emek verdim.
İsim
Canı sağ olsun.
Onu kuruttuktan sonra boyayabilir miyiz?
neydi abi?
Sprey boya, kuaş boya.
Kumaş boya.
Kolay.
Kuaş, kuaş.
Tamam, boyamasını da ben yaparım.
Kumaş.
Ha, boya, sprey verdik, su değmesin bir şey olmaz. Gel elini yıka. Onu sonra çıkar gel. Elini.
Arkadaşlar abinin Instagram adresi. Takip edebilirsiniz.
Hadi eşyalarını bak.
Eline sağlık ustam.
Rica ederim hocam.
Allah aşkına.
Kendiniz.